Three, two, one, ignition. We're on our way, Houston. Vector grid.
Ne dedi ne dedi?
X side. Pitch over.
Sen de bunu yedin. Evet abi. Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç. Ya kodu.
Hemen açıyorum.
İslam cahiliye dönemini bitirmedi. İslam cehaleti bir dünya dini haline getirdi. İslam'ı bırakmanın vakti gerçekten geldi ve çoktan geçti. İzlediğiniz için sağ olun ve İslam'dan uzak durun.
Yanlış oldu.
<laughs>
O onu en son dinleyelim.
Gerçekten,
Bu.
Ya güldürdün beni Yusuf kardeşim ya.
sadece Kur'an,
Adam ne diyor? İslam'dan vazgeçin diyor. Yani o kadar inanmış ki <laughs> bilime yani. <chuckles> O da kendi dininin tebliğcisi Yusuf kardeşim. O da kendi, kendi dininin tebliğcisi yani.
Tabii ki.
<chuckles>
Yo, hala faal bir biçimde Amerika'da e, dinlerden insanları koparmaya çalışıyor. Ya tamam, normal yani. İnancı gereği.
Kendileri işte bunu din edinmiş. Yapacak bir şey yok. Ateist desen dinim yok der ama aslında onun da bir dini var.
Evet.
<chuckles> Onun dini de Allah'ın dini işte yani. Allah'ın diniyle uğraşıyorlar. Bunlar ömürleri boyunca ölünceye kadar Allah'ın diniyle uğraşmak durumundalar.
Evet.
Yoksa bunlar yaşayamazlar yani.
Bunu da izleyelim.
gerçekten Kur'an'a baktığımızda, sadece Kur'an'ı okuduğumuzda,
Bak, bu tespiti çok güzel. Kesintisiz izleyelim, sonra yorumlarız hocam.
gerçekten Kur'an'a baktığımızda, sadece Kur'an'ı okuduğumuzda tarif edilen dünya tam olarak budur. Dünyanın ve evrenin nasıl göründüğünü bilmeseniz ve sadece Kur'an'ı okusanız bunu anlarsınız. Başka bir sonuca varmamız mümkün değildir. Sadece modern bilimle mümkündür. Tabii günümüzde evrenin böyle görünmediğini biliyoruz. Ve bu yüzden İslam savunucuları güzelce bu ayetleri alır ve tekrar yeniden yorumlar. Bütün bu ayetlerin yanlış anlaşılma olduğunu, aslında başka anlamlara geldiğini, Kur'an'ın aslında yanlış olmadığını, hatta her şeyi doğru anlattığını anlatmaya çalışırlar. Çünkü sade olarak farklı bir şekilde yorumlamadan okuduğumuzda Kur'an açık bir şekilde saçmalıkla doludur, yanlıştır.
O demin çizmiş olduğu gök, yer, dağlar, gök yedi kat, bütün yağmurlar. Bak orada bir şeyle dikkat çekti. Yıldızlar yakın semanın süsüdür dedi. Şeytanların taşlanması içindir dedi. Bak onları atladık az önce. Bak ne kadar çok doğru şey söylüyor.
Yo, ben fark ettim. Evet, meteorların olmadığı, evet.
Kur'an'daki Kur'an'daki tüm doğruları da anlatıyor yani. Ben kendisine bu konuda teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Ve bu ise İslam'ın yanlış olduğu anlamına gelir. İslam'ın yanlış olduğu sonucuna ise varamayız. Varmamamız gerekir. Allah'ın sözde açık ve net olan sözlerini yorumlamak için çok uğraşıyorlar. Oysa çok basit. Kur'an neden dünyadan bir kez olarak yuvarlak olarak bahsetmiyor? Niye evrenden bahsetmiyor? Uzay niye yok Kur'an'da? Galaksiler neden yok? Tuhaf bir kitabı okumak ve bunu yeniden yorumlamak yerine bu kitapta açık açık bunlardan bahsetmek ne kadar zor olabilirdi ki Allah için?
Evet. Ve bir daha söyledi yani.
Yani
Demin de söylemişti, bir daha söyledi.
Yusuf Hocam,
Yani neden bunlar yok? İşte yok çünkü bu kavramlar yok. Bilim diye bize yalan pazarlanıyor.
şimdi dünyanın düzlüğüyle alakalı e, biz bu gerçekleri ortaya koymasak ve insanlar e, küre dünya palavrasına güneş sistemi, işte e, güneş merkezli sistem, genişleyen evren, Big Bang modellerine inansalar direkt ateistlerin kucağına düşerler. Çünkü bir ateistin bu sorularına bir Müslüman cevap veremez. Veremez yani. Öyle ya, Kur'an'da niye uzay yok? Niye dünya küre diye geçmiyor? Saçmalık bu. Diyor ya ateist. Cevap veremezsin. Doğru söylüyor çünkü yani. Ya gerçekten aslında düz dünya hakikati, düz dünya gerçeği aslında bizim imanımızı kurtarma, bizi evet dalaletten hidayete döndürme gerçeğidir. Keşke bunu herkes bilse, kavrayabilse yani.
Evet hocam, şimdi bu arkadaşınkini bitirdik ve e, gördük yani inancı gereği İslam'dan uzak durun diyor. Yani Kur'an kesinlikle bilimle örtüşmeyen bilgilerle dolu diyor. Dünya küredir, güneşin etrafında döner, kendi ekseninde döner, gece gündüz bu sayede güneşin ışığıyla oluşur. Bütün bu fikirler, galaksiler, sonsuz ay boşluğu bilimin ispatladığı şeylermiş ve Kur'an buna tersmiş. Buradaki, bu yayındaki ana temamız bu. Yani bilimin vermiş olduğu, bize pazarlamış olduğu bilgilerin Kur'an'la ters olması. Bunu bizim din adamlarımızın anlamaması vehamet. Ateist anlıyor, görüyor. Bizimkiler anlamıyorlar. Şimdi bu arkadaşa teşekkür ediyoruz ee, ve hidayete davet ediyoruz açıkçası.